Dişler, yan dişler ve ön dişler. Önceki derslerimizde ne yapmıştık? Toplama ve çıkarma üzerine çarpmanın dağılma özelliğini görmüştük. Onunla ilgili sorular çözmüştük hatırlayacağınız üzere. Şimdi geldik bunlarla ilgili problemleri nasıl oluşturacağız ve problemleri nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar bu konular bizim için önemli. Neden Kerem? Ben LGS öğrencilerinde şunu görüyorum. Çabuk pratik işlem yapamayan öğrenciler çok zeki de olsalar yeni nesil soruları çözemiyorlar. Neden? Çünkü işlem yapma hızları yavaş ve de böyle uzun işlemler geldiğinde öf ya bunu şimdi kim çözecek ya yapıyorlar. O kötü. Evet. Önce ne yapacakmışız? Einstein'ın dediği gibi Einstein ne diyor? Bana bir soru verseniz, bir saatte çözmek için vakit verseniz 55 dakika nasıl çözeceğimi düşünürüm. 5 dakikada da çözerim diyor. Önce ne yapacağız Gülen? Ne verdiklerini anlayacağız Emirhan. Sonra Medine istenilen ne? Bizden neyi bulmamız isteniyor onu anlayacağız. Sonra verilenlerden bunu nasıl yaparız? Bununla ilgili yol geliştireceğiz. Şimdi bakalım. Antalya'da şehir içi otobüs fiyatları öğrenci için 2 TL. Evet, hepimiz Antalya'ya taşınıyoruz. Keşke böyle olsa. Ve yetişkin için 3 liraymış. Buna göre 2 yetişkin 5 öğrenciden oluşan 7 kişilik bir grup için kaç para veririz? Bize ne verildi? Öğrenci biletinin ne kadar olduğu, yetişkin biletinin ne kadar olduğu verildi. Ekranlarımız açık olsun. Peki bizden ne isteniyor arkadaşlar? 2 yetişkin, 5 öğrenci kaç para para öder? Arkadaşlar bir yetişkin bileti kaç paraydı? 3. Değil mi? Bizde kaç yetişkin var? 3. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bizde 2 yetişkin var. 3 ile 2'yi çarptım. Yetişkinler için kaç para öderim?
6.
6 TL. Tamam mıyız?
Tamam.
Edelim. Kaç öğrencimiz var? 5 öğrenci. Peki bir öğrencinin bileti kaç paraydı arkadaşlar? 2 TL'ydi. Grupta kaç öğrenci var? Yetişkin yazmış. 5 öğrenci var. 5 kere 2'den öğrencilerin parası da ne olur? 10 lira olur. Ya arkadaşlar 10 lira öğrenciye verdik. 6 lira yetişkine verdik. Toplam kaç para veririz? 16. Var mı bir zorluğu? Yok.
Yok.
Hocam bu Ovacık çarşıdan kontlara kadar takside 40 TL 70 TL burada.
Bir de hocam gideceğimiz yerde yakın bir yer.
Arkadaşlar bu minibüs otobüslerle ilgili çok maceram var. Yani gerçekten ilginçtir. Hani Kemal Sunal'ın bir film vardı biliyor musunuz? At yarışı oynuyor. Tutturmak için otobüste oynuyor. Aynı şartları falan yapıyorlar. Ahsen. Evet. Siraç. Ah, Siraç'ı gördük çok şükür. Evet. Nasılsın Siraç? İyi misin? İyisin. Peki.
İyiyim hocam.
Devam edelim arkadaşlar. Problemlerimize bakıyoruz. Esra bir kitabın ilk gün 12 sayfasını Kuzey, ikinci gün 25 sayfasını, üçüncü gün 40 sayfasını, dördüncü gün ilk gün okuduğu sayfa sayısının iki katının 5 fazlasını okuyarak bitirmiştir. Şimdi böyle sorularda nasıl yola çıkacağız arkadaşlar? Önce bir birinci güne bakalım. Birinci gün kaç okuduk? 12. İkinci gün 25. Üçüncü gün 40. Dördüncü günü bize direkt vermemiş. Nasıl vermiş? Demiş ki ilk günün iki katının 5 fazlası. İlk günü kaçla çarpıyorum? Ömer 2 ile. Ne yaptı? 24 mi etti? 5 fazlası demiş Siraç, Gökmen, Timuçin 5 ekledim. 29. Demek ki Halil İbrahim ben dördüncü gün ne kadar okumuşum? 29. Bunları toplarım arkadaşlar. Topladığımda da kaç sayfa okumuşum? 106. Anlaştık mı?
Öğretmenim bekleseniz bunları yazsak.
Yazalım, yazalım tabii ki. Eksik. Eksiğimize bakalım. Vallahi tarihi bir an yaşıyoruz. Sıfır eksikle ders yapıyoruz. Gerçekten bu günü not edelim. Hiç eksiğimiz yok. Evet.
Hocam bugün ayın 21'i mi?
21 Temmuz'da hiç eksiğimiz yok. Harikasın.
Evet. Yazdık mı efendim?
Hayır hocam, hayır hayır hayır, ben yazmadım daha.
Yazalım, yazalım.
Hocam şöyle köşeye not ettim.
Tamam. Teşekkür ederiz. Ezgi sen neredesin ya? Ne orası Ezgi?
Oy.
Hocam Tekirdağ.
Vallahi çok kıyak gelmiş Ezgi. Keşke biz de orada olsak. Tekirdağ da 40 dereceymiş ama bu arada.
Hocam o kadar şey değil.
Hocam çok sıcak.
Efendim?
Hocam çok sıcak burası.
Hocam, hocam biz de Tekirdağ'dayız da o kadar güneş yok bizim burada.
Evet, peki. Devam ediyor.
Hocam biz de belki hafta sonu Tekirdağ tatile gidebiliriz.
Oh oh oh, herkes Tekirdağ'da buluşuyor. Şimdi bu soruyu ilk doğru çözene bir tadelle. Tanesini 3 liradan aldığınız kalemlerin 3 tanesini 10 liraya satıyorsunuz. 90 kalem satarsanız kaç para kâr edersiniz? Kâr. İlk doğru cevaba bir tadelle. 3 TL'den aldınız ama satarken 3 tanesi.
Aa, kar.
Oğuzkan dikkatli yap.
Hocam emin değilim ama 9 gibi bir şey mi?
Dikkatli yapalım. İşlem yapın. Dikkatli. Toplam elde abi soruyorum. Toplam. Oğuzkan, Emirhan dikkatli yapın. Ahsen Sevim dikkat. Timuçin dikkat. Ömer dikkat. Oğuzkan dikkat. Zeynep dikkat. Ezgi. Evet, Ezgi.
Hocam 90.
Arkadaşlar 3 tanesini 10 liraya satacağız.
Hocam,
Tanesi 3 TL.
hocam söylemeyin ya.
90 tanesi normalde aldığım fiyattan satarsam kaç para olur 90 tanesi? Söyleyin. 200 kaç
270.
170.
Değil mi Zeynep Rana? Normalde bu fiyattan satsam. Ama ve lakin ben ne yaptım? 3 tanesini 10 liraya sattım. 30 tane olsaydı 10 katına çıktı. 300 lira mı ederdi?
Evet.
100 lira mı ederdi? Özür dilerim. 100 lira ederdi. Ama ben 30 tane satmadım. Kaç sattım? 90. 30, 60, 90. Yani 3 katı mı Halil İbrahim? O zaman 3 katı ne olur? 90 tanesi 300 TL mi olur?
Sonra 300'den geçiyor.
Ben kaça almıştım? 270'e. 300'den 270'i çıkarırsam Aybüke
30.
lira kar elde ederim. Bu da Ezgi'ye tadelli olarak gider. Ah Ezgi, ah Ezgi var ya, bir de şu deneme acele
Hocam
Ya.
Ezgi. Bak derste çatır çatır yapıyorsun. Bir de denemede acele etme Ezgi. Bu iş olur.
hocam ben de 30 yazmıştım ya.
Evet, ilk Ezgi yazdı.
Hocam bir şey diyeceğim ama ilk değil ki yani. Görmüyoruz ki zaten Ezgi.
Ama ilk atan kazanıyor.
Yo, ben görüyorum. Ben görüyorum burada. Ben görüyorum. Evet. Verilenler neydi efendim? Bir kalem 3 TL. Satarken 3 tanesi 10 lira. İstenilen ne? Elde edilecek kar. 3 tanesi olsaydı 270 lira olurdu. 90'ı 3'e bölersem 30 tane vardır içinde. 30 tane 3 ne olur? 300 olur. Aradaki fark 30. Evet. Bakalım. Ezgi, denemelerde acele etmiyoruz. Tamam. Dikkatlice yapıyoruz. Yoksa full çekerdin Ezgi. Full full. Evet. Geçebilir miyim? Yazdık mı acaba?
Evet.
Evet.
Peki. Hadi bunu yapın. Bir otobüsteki erkek yolcuların sayısı bayan yolcuların sayısının 2 katından 3 eksiktir. Bu otobüse bir sonraki durakta 5 tane evli çift, yani 5 erkek 5 kadın değil mi?
Evet.
Binince otobüsteki erkek yolcu sayısı 20 olduğuna göre bu otobüste son durumdaki bayan yolcu kaçtır? Bakın bize bir ipucu vermiş. Oradan yürümemiz lazım. Bir ipucu vermiş. Gökmen. Görmüyorum seni Gökmen. Önce verilenleri bir yazalım. Erkek yolcuların sayısı bayanların 2 katından 3 eksiktir. 5 evli çift binince 20 erkek oluyor. Bilmeden kaç erkek vardır?
15.
Aferin, soru bitti. Hadi bakalım Siraç. Halil İbrahim.
Ben doğru mu buldum?
Evet. Bir gönderin bakalım bulanlar. Son durumdakini istiyor yalnız, dikkat. İlk durumdakini bulup 5 tane bayan daha üzerine ekleyeceğiz. Lütfen dikkatli yapalım.
Hocam ben atmıştım, görmediniz mi?
Görüyorum. Herkes yapsın. Şimdi arkadaşlar burada bize kopyayı nerede verdi Kerim? 5 çift bindiğinde erkek yolcu sayısını alıyor 20. 20'den ben o zaman 5 erkeği çıkarırsam ilk başta kaç erkek vardır?
15.
15 erkek.
15.
Peki ilk cümlede ne diyor Medine? Erkeklerin sayısı bayanların 2 katından 3 eksik. Ben buna o zaman tersten düşüneyim. 3 ekleyeyim önce. 18 eder. Sonra da 2'ye böleyim değil mi? Ya da şöyle yazayım. 2 çarpı bayanlar artı eksi 3. Yani bayanların sayısını 2 ile çarpıp 3 çıkarttığımda erkekler olacak. O zaman bayanlar 9 kişi mi olur? Çünkü 9 ile 2'yi çarparsam 18, 3 çıkarırsam 15. Anladık mı? Bayanların ilk başta niye 9 olduğunu anladık mı?
Evet.
Evet hocam.
Ama bana bayanların ilk sayısını sormuyor. Neyi soruyor? Arkadaşlar son durumdakini. 9 bayan vardı. 5 evli çiftten 5 erkek gelirse 5'te ne eklenir? Bayan eklenir. Arkadaşlar 5 bayan daha eklersek Kuzey son durumda
Hocam ben de 14 buldum.
14. Evet, kimler 14 bulmuş bakayım. Gökmen 12, Kuzey 12, Gülen 14. Evet. Zeynep Rana 14. Aferin. Cemile senin attığın bana gelmiyor mu ya? Cemile 32 bulmuşsun. Dikkat. Şimdi anladık mı hatamızı?
Evet.
Evet, dikkat edin. Bakın bu problemler lisede de çıkacak, ortaokul sınavlarında da çıkacak. Hep karşımıza gelecek arkadaşlar. Bunları da çöze çöze alışacağız. Siraç, Timuçin. Yazdıysak geçeyim.
Hayır.
Hocam daha yazmadık.
Yazalım efendim, yazalım. Ekranlarımız açık olsun Halil İbrahim. Evet.
Bir de kendi adımızı yazarak girersek başka isimler yazmayalım. Tamam mıyız?
Ben tamamım.
Bir sınıftaki öğrencilerden kızların sayısı, kızlar, burada da bakın şöyle yaparsanız iyi olur Oğuzkan. Erkek, kız diye böyle yazın. Kızların sayısı erkeklerin sayısının, erkeklerin sayısına E diyelim. Kızların sayısı E'nin 2 katından kaç fazlaymış? 4 fazlaymış. Diyor ki devamında kız öğrencilerin yarısı sarışın ve sarışın öğrenci sayısı 10. O zaman kızların tamamı kaç kişi?
20.
20
Buna göre erkek öğrenciyi bulun diyor.
Basitmiş bu.
Basit değil mi? Kızlar 20 ise şurası ne olmak zorunda? 20. Hangi sayıyla, yani erkeklerin sayısını 2 ile çarpıp 4 eklemişiz. Hangi sayıyı 2 çarpıp 4 eklersek 20 oluyor? Bak erkekleri soruyor. Zeynep Rana acele etme. Erkekleri soruyor değil mi? Aferin Aybüke. Bak Gökmen erkeklerin yani E yazdığımı soruyor. Arkadaşlar şimdi sarışın öğrenciler 20 10'muş. Yarısı olduğuna göre tüm kızlar 20 kişi. 20 kişi kız var. Ben ne dedim? Erkeklerin 2 katından fazla. Yani erkekleri 2 ile çarpıp 4 eklediğimde 20 olacak. 8 erkek olursa 8 kere 2 16. 4 ekledik. Ne oldu?
20.
Tamam. Siraç arka plan kullanma Siraç. Yapma işte onu sana diyorum bak. Arka...
Hocam ben attım cevabı.
Tamam Zeynep.
Atmıştım yani.
Aferin. Ya
Hocam benim attığım doğru mu?
ne?
Benim attığım doğru mu?
8 attıysan doğru.
Doğru.
Geçeyim mi? Ömer.
Olur hocam, ben de geçelim.
Geçtim. Bir çiftlikteki tavukların sayısı koyunların sayısının ne var elimde? Tavuklar, koyunlar. Tavukların sayısı koyunların sayısından. Koyunların sayısına K diyeyim. Tavukların sayısı neymiş? Koyunların K'nin 3 katından 6 eksikmiş.
Tavuklar 90 olduğuna göre toplam kaç ayak vardır? Ayak. Bu kez bize ne ayaksın onu sormuşlar. Hadi bakalım. Ne ayaksın sen? Hayırdır diyorlar. Evet efendim.
Sanırım bu.
Haydi bakalım cevaplar.
Öğretmenim doğru mu?
Herkes göndersin. Şimdi cevabı söylemeyeyim.
Öğretmenim cevabı nereye yazıyoruz?
Chat'e yazıyoruz. Chat orada mesaj kısmımız var ya Halil İbrahim, oraya yazıyoruz. Evet. 292 diyenler var. Bakalım.
Hocam benimkisi doğru mu? Yanlış mı?
Hocam bence 354.
Çözelim. Ne verdiler bize? Tavukların sayısının 90 olduğunu Gülen ve tavukların sayısının koyunların sayısının 3 katından 6 eksik olması. Hangi sayıyı 3 ile çarpıp 6 çıkarırsak 90 olur. Hangi sayı? 3 ile çarptığımda 96 etmeli ki 6 çıkarttığımda 90 kalsın değil mi? Zeynep mi? Arkadaşlar o zaman
24 hocam.
36.
olur. 96'dan 6 çıkarsa 90 kalır. Bu
Hocam ben 308 buldum.
Ben de.
sakin olalım. 3 katıymış. 96'yı 3'e bölüyorum.
32.
Kaç kere var? 3 kere var. 32 mi oldu?
Evet.
32. Demek ki benim koyunlarım kaç taneymiş? 32. Şimdi sıra geldi kritik soruya. Koyunların kaç ayağı var?
8.
4.
8 ayağı.
4.
Sıkıntı olmuyor da.
4.
Tavşanların kaç ayağı var?
2.
4.
4 ayağı var.
7.
2 değil.
4.
7.
Koyunların 4 ayağı olduğuna göre Ali İbrahim, bizim orada öyle, sizin orada da öyle mi? 4 ayakları var. 128 ayak kimden gelecek? Koyunlardan. Kaç tane tavuğumuz vardı? 90.
4.
Tavuklar bazen tek ayak üzerinde duruyor ama tavukların kaç ayağı var?
2.
2 ayağı var. 90 çarpı 2'den 180. İkisini toplarsak ne olur? 308 değil mi? 308. Kerem, Emirhan, Siraç.
Hocam,
Başka bakıyorum. Aybüke.
hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Öyle bilenler.
Hocam ben tavukların ayağını doğru bulmuşum ama koyunlarınkini yanlış bulmuşum.
Koyunları kaç bulmuşsun? Kaç?
O yüzden yanlış bulmuşum.
Evet. Koyunlar 4 ayak.
Hocam ben koyunları 120 bulmuşum hocam.
Aman dikkat. Aman. Evet. Bu soruyu da yapalım. Araya gidelim. Karnımız acıktı. Bir kahvaltı salonunda çay 1 TL. Neredeyse hemen oraya yapışalım arkadaşlar. 1 liraya çay kalmadı. Değil mi? En az 10 lira. Poğaça 2 liraymış. Yok artık. Neredeyse 10 lira poğaça.
Ya
10 lira.
Hocam burada 20.
He? Aybüke?
Hocam.
rüya gibi diyor.
Rüya. Evet, bu rüyasında gider ancak değil mi oraya?
Aynen.
Neyse. Birinci masa var. Birinci masa ne yemiş? 2 poğaça, 5 simit. Yok artık. Kaç kişi bunlar ya? 8 çay içmiş. Bir kişi içmişse bunları vay Allah. İkinci masa bir poğaça, 6 simit, 7 çay içmiş. Ne kadar para ödemişler? Biri diğerinden ne kadar fazla ödemiştir? Buyurun.
Zengin olan daha fazla ödemiş.
Evet, hadi bakalım hesaplayın bakalım kim kimden fazla ödemiş. İkisi de hesap gelirken tuvalete kaçma gitme numarasıyla kaçmışlardır. Para ödememişlerdir. Ya da ikisi de bulaşık yıkamıştır. Para ödememiştir. Bunu çözün, bir şey anlatacağım size.
Kim kimden fazla ödemiş? Birinci masa mı fazla, ikinci masa mı? Onu istiyoruz. Ve ne kadar fazla ödemiş?
Hocam ben aynı buldum.
Olabilir. İlla fazla olacak diye bir şey yok. Evet, Zeynep Maaşoğlu da aynı bulmuş. Ömer de aynı bulmuş. Evet, çünkü ikisi de 27 lira ödediler. Değil mi arkadaşlar?
Hı hı.
Ve 27 lira ödediler. Dolayısıyla fark yok. Evet, bir şey anlatayım, araya gidelim. Arkadaşlar bir gün üniversitede Simit Sarayı'na gittik Emirhan. 4 arkadaş oturuyoruz. Tamam mı? Simitler falan yendi. Çaylar içildi. Hesap isteyeceğiz. Hani bilirsiniz hesap istendiğinde herkes ne der? Dur ben ödeyeyim. Yok ben ödeyeyim. Ya ben falan. Neyse. Arkadaşlar yine öyle oldu. Ben elimi cebime attım. Tam ödeyeceğim. Arkadaş dedi ki yok ayıp olur falan. Öbürü dedi ki ben ödeyeyim. Öbürü falan. Neyse. En son arkadaşlar bir tanesi o kadar ısrar etti ki ben dedim ki tamam bu sefer sen öde dedim. Öbürü de öyle dedi. Öbürü de öyle dedi. Dördüncü çocuk durdu. Durdu. Beyler dedi benim cebimde para yok. Ya madem cebinde para yok niye artistlik yapıyorsun o kadar? Niye bastırıyorsun? Ben ödeyeyim ben ödeyeyim diye. Evet. Yeteri kadar parası yokmuş. Dedik oğlum bir daha böyle yapma. Evet hesabı ödedik kalktık. Ama artık ne yapıyorlar? Dikkatimi çekti. Herkes kendi kartıyla ödüyor. Kim ne yediyse o kadar ödüyor. Böyle bir ekol çıkmış. Alman usulü. Evet. Almanlar öyle yapıyormuş. Herkes yediğini ödüyor. O da mantıklı yani. Gerçekten mantıklı bir şey. Evet.
Hocam bizim altıncıyken aynısı oldu.
Sizde de mi aynı oldu?
Evet hocam, tıpatıp aynısı.
Evet. Olur öyle şeyler.
50 lira, kendisi 30, yanında 30 lirası var, bir de kola almış.
<laughs> Ayağını yorganına göre uzatmamış. Arkadaşlar 10 dakika ara veriyoruz. 10 dakika sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.